Dur bekle.
Ben e, şeyin orada yatak yaptım. Bu çıktığımız yer var ya.
Ay e, e, emmişler bacağımı.
Dinlenmek isteyen gelip dinlenebilir.
Bekle burada Mert, beraber çıkalım. Ben itemlerimi toplayayım.
Benim akıl sağlığım bayağı gitmiş bu arada
Ay.
<laughs> Benim akılsa benim de uy- uyumam lazım.
ha.
Var var yatak yaptım ben.
Mert bir öl, yatak burada yattıysan öl, yarı canlı doğ işte.
Yok ya, benim her şeyim iyi.
Şeyden başla.
Uyumam lazım. Biraz sonra yemek yiyeceğim. Akıl sağlığı da uykuyla ilerle.
Tamam o zaman kampta buluşup bir kendimizi toparlayalım, çıkalım yukarı. Geliyorum ben ufaktan.
Tamam, ben kampın oradayım.
Şey de alayım elime, Hindistan cevizi. Dediğim gibi susuzluğu olan varsa kirli su içip o kırmızı mantarlardan iyileştirebilirler kendilerini.
Ben sizi ben çıkılacak yerde bekliyorum sizi.
Ben şu an uyuyorum.
Uyu.
Sen uyu.
Şeyi dolduruyorum.
Yatakta mı uyuyorsun?
Evet. Ama yemek yemem lazım benim bir de bunun üstüne.
Ono ulan ne gerçekçi oyunmuş ya. Elimdeki Hindistan cevizi suya girdim, Hindistan cevizi düştü.
Ne oldu?
Ben topladım itemlerimi geri, çıkabilirim şu an.
Abi der misin oyundan sonra Fulya ablaya yirmi bir farklı oyundan otuz otuz beş tane öneride mi bulundun? O ne ya? Fulya sana biri yirmi tane oyun içine otuz beş tane oyun önermiş.
Tamam.
Böyle bir matematik var, bilmiyorum, anlamamış da olabilir. Thirsty.
Ben şimdi ananı sikeyim, thirsty.
Hı. Bende de öyle. Dur şimdi ben toparlayacağım sizi.
Benim kurbağa kabım vardı. Nerede o ya?
Green Hell hemen bitecek yüksek ihtimal. Green Hell yirmi dakikası falan var diye gördüm yorumlardan. Sonra Ranch Simulator'a geçeriz.
Gel.
Onlar kaybolabiliyor.
Orası basit.
Bu.
Hazır olduğunda söyle, Tuğkan abilere doğru yürüyeceğiz.
Nasıl Tuğkan abiler nerede?
Biz yakınız size.
Ben gezdim biraz ya.
Bildiğim tek şey burada olmadıkları. <laughs> Başka hiçbir şey bilmiyorum.
<laughs> Ne diyorsun kardeş?
Ha o yirmi farklı oyundan otuz tane farklı seri. Ha.
Ha, Fulya ablam oyun arayış, arayışına mı girmiş?
Aynen, Fulya içerik istemiş herhalde izleyiciler.
İçerik aramış, içerik.
Hayır hayır.
Ee, sen
Ha, sen var ya sen.
Bu kadar hışımla
var ya tam yılansın
Ee,
hayır dediğine göre
ha.
yat yat. Aynen aynen şimdi yılansın da şimdi ya bak.
<laughs> Ya sen Vegans'a katılsana
Yat Tuğkan.
Sıkan.
ya.
bize konum versenize, bir yandan oraya doğru yürüyelim Mert'le.
Abi biz hemen şeyin oradayız ya. Bak söyleyeyim, yirmi yediye otuz bir. yirmi yedi ve otuz bir S.
Aa, yani şu taraf.
Şöyle söyleyeyim, çadırı arkana, çadırın arkana verdiğinde sola döneceğim.
Anladım anladım.
Senin suyunu da mı içiyorsun? Sen susuz musun?
Evet.
İç iç. <laughs> Pardon ben sen dolusun sandım.
Rani adam.
Efendim?
Gel.
Eti pişiriyorum kardeş, dur. Eti yiyeyim.
Oyunun sonu nasıl bitecek
Düşeriz.
Kaça gireceğiz?
acaba? Ne?
Oyunun sonu mu?
Oyunun sonu...
Çok merak ediyorum ya.
<laughs>
Ben, ben merak, ben çok merak ediyorum.
Yavşak.
<laughs> Ya hayır.
Ben aşırı meraklıyım bu konuda. Hadi gidelim Bedir.
Ben çok meraklıyım.
Hissedebiliyorum, yürü.
Ee, bir ateş mi yaksak
Hadi.
Niye?
Bekle.
A-
onlar gelene
Craft yapıyorum.
acıktın mı?
kadar? Ya şeyle alakalı sıkıntım var.
Neyle? Ne, neyin eksik söyle bana.
Karbonhidratım yok.
Al. Al bir iki tane de şundan göm.
Heh, teşekkür ederim.
Buradan gitmiş.
Kabileler nerede? Ne, ne bileyim oğlum, oyun boyunca kabile görmedik ya.
Koşma bak koşma.
Neden öyle oldu onu da bilmiyorum. Bir, iki tane adam öldürdük topu topu.
Harbi ya hiç kabile yok.
Ne eksiğim var şu an Fulya, bak bakayım.
Dur bir dakika şunu bir yiyeyim. Yani karbonhidratım ya idare ederim ben ya, sıkıntı yok.
Al lan al al sana sakladığım şeyi veriyorum sana. Al hadi vur hadi karbon.
Hayır hayır.
Hadi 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 vur vur. Şş, nefessiz götür hadi.
Hay. Teşekkür ederim.
Lan Nemesis orada.
Yedi mi verdi karbonhidrat?
Vallahi yedi verdi.
<laughs> Çok...
Hadi ben de seninle suyumu paylaşabilirim, içebilirsin.
Bakayım suyum ne durumda benim? İyi durumda. Suyu... Evet Cordyceps, sende bir eksik var mı?
İçtim o zaman. <laughs> Mert kendisi.
Karbonhidrat lazım bana bir tek. Karbonhidrat varsa alırım.
Evet o. <laughs> Dışarıdan çok komik görünüyorsunuz.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kabilelerden öğrendim bu selamı. Merhaba.
Aynen hadi çıkalım.
Hadi gidelim.
Karbonhidrat varsa alırım, yoksa gidelim hadi.
A- alırız yolda buluruz ya.
Karbonhidrat yok.
Oyunun sonu oyunun sonunda belli olur abi. <laughs>
Ana buraya kuş tüyü bırakmışım.
Attık dolu ya. Al istiyorsan. Şurada
Evet, buraları
Ben alayım, benim
suyun içinde de var.
oynamıştık ama yapacak bir şey yok.
çanta boş.
Oyunun son partında galiba ortak girme diye bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir durum söz konusu.
Nereye gittiniz? Ha.
Üste çıktık.
En yukarı çıkacağız.
Bu yolda giderken o Bristol bilmem nesi var ya, o ayin yapmalık.
Yukarıya çıktık kardeş.
Onlardan görürseniz toplayın.
Aa, tamam.
Aa evet, bir de şey kırmızı meyve.
Kırmızı meyve.
Psikodelmia işte o kiraza benzeyen.
Hmm.
Şimdi arkadaşlar biz ne yapmıştık ya?
Buradan şeye gideceğiz işte, o çadırlı alan vardı ya.
Dur. O, o ne lan? Aa.
Ne o?
Ne oluyor?
Şey iguana iguana. Bak suyu muyu olan az olan karbonhidrat az olan şu. Pardon.
Benim uyumam lazım sadece. Gerisi normal de.
Onlar cevizler yağdı.
Ya ya tamam olsun, su var içinde bunları için. Şimdi bir dakika ben burada bir haritaya bakmam lazım. H'ye gidiyoruz değil mi?
Cevizler mi yağdı? <laughs> Anladın mı?
<laughs> otuz üçe yirmi sekiz. otuz üçe yirmi sekiz. Tamam şö- şöyle gideceğiz.
otuz üçe yirmi sekiz mi? Bakayım.
Şöyle gideceğiz.
Şöyle ve şöyle. Evet.
otuz üçe yirmi sekiz ama burada sanki yol bitti. Oh my god.
Fuck.
Fuck. Fuck this shit.
Ha, tamam dolanacağız demek.
No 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 come come. Burada şey var. Mağara var.
Keşke yola çıkmadan önce biraz uyusaydım.
Kardeşim bekle.
E ben yatak yapmıştım alta.
Yatak yapmıştı orada. Gel bir hemen uyu şurada, seni bir adam edelim. Bir enerjini fulle.
Hımm.
Hadi be Bedir be.
Hımm.
Hadi Bedir'im.
Bilirim.
Hadi Bedir'im uyu. Uyu yerde bir şey olmaz.
Hani nerede?
İ iğne mi?
<laughs> Yer nerede diyor.
Hadi Bedir.
Ben burayı konforlu hissetmiyorum. Gidelim buradan.
Tamam gel o zaman.
Yamalı Bedir.
Buradan atlamış mıydık?
Oh, it's a village.
That's a village.
Biz atladıydık burada bir yerde.
E ulan zaten kaldığımız yere geldik ki.
Evet. Ben dedim size çok yakındık diye.
Evet boş yere saçma sapan triplere girmişiz o zaman.
<laughs>
Hayır ben dedim size çok fazla yakınız diye. Hayır dediniz.
Yapma yapma bak sonra diyorsun ki bana lafa diyorlar.
<laughs> Siz edebilirsiniz kardeşim, bir şey demiyorum.
E biz burada biz sanki buradan gitmemiştik ya. Sağda.
Hayır atladık. Aa, Mert gidiyor.
Ben yanlış atladım. Ben yanlış atladım. Buradan gidiş yokmuş.
Mert gidiyor.
Nasıl yok lan?
Tutun beni. <laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Geri zekalı.
Dur bir dakika dur, ittirme. Ha ben kendimi kaymışım. Hmm, Mert'i nasıl kurtaracağım?
Yardım edin lütfen, yardım edin. <laughs> Lütfen yardım edin.
Dur dur bekle, alırız seni oradan, alırız. Bekle. Ulan gel lan, ben de seninle birlikte aşağı ineceğim gel.
Abi yapma abi.
Az siktir.
Geçmiş olsun.
Burası
Dur dur.
Yapmayın, ne
çok büyük.
Bir şey yok bir şey yok.
yapıyorsunuz?
Bekle sakin. Gel buraya. Bak şuraya gel. Götüm götüm aşağı ineceğiz tamam mı seninle kardeşim? Takip et.
Kordi de gitti. Ben de geliyorum be.
Ah! No! Tamam böyle aynen aynen kayarak in.
Geliyorum ben.
Kayarak in ama hep sürekli duvara bastır kendini. Çok güzel.
Oh.
Şimdi buradan aşağı.
Pardon.
Aynen böyle. Gelin kardeşlerim.
Bu kadar
Tamam.
Oo vallahi mis gibi indik ha.
basit.
Rahat olun ya.
Tamam.
Kardeşim olay basit.
<laughs>
Harita yeni. Tamam şurada şimdi uykusu muykusu olan varsa yatsın.
Oo.
Ben.
Işıklar hep kırmızı mavi.
Buradan gitme gitme, ayağımız kırılıyordu.
<laughs> Ha doğru.
Burada ayak kırılıyor evet. Buraya dikkat.
Uçurumdan indik, şurada kırmayalım.
Ama
Ben kırdım bu arada ayağımı ya.
Ha, ya.
<laughs>
orada, <laughs> orada bir tek ayağını kıran sensin değil mi?
<laughs> Gerçekten sen garip bir çocuksun ya.
<laughs> Ulan Bedir ya.
Lan Bedir.
Yamalı Bedir.
<laughs> Yamalı Bedir.
<laughs>
Ah Bedir'im.
Sinirleniyor biliyorsun Bedir deyince.
E sinirleniyor sinirleniyor.
<laughs>
Estağfurullah.
Ne diyeyim?
Mert.
O zaman sana bundan sonra Muhammed'im diyeceğim.
Gel sana muz getirdim.
Olur.
Allah razı olsun ablam. Ya!
Mia?
Nerelisin? Bir şey söyle.
Allah ablam.
Mia, where are you? Mia, say something!
Allah razı olsun ablam.
Ablam. Al ye.
Ee, burada biz bir bok yapmamıştık değil mi? Etrafta bir şey de yoktu ya.
Yok abi hiçbir şey yapmadık. Bir şey yapmadık.
Oh. Muz.
Muz.
Şunu kıralım da içelim.
Ayak kırığına ne sayılıyor, sarılıyor? Düz bandaj yeter mi?
Şey bandaj. Evet evet.
Bandaj iyi oluyor mu yoksa kemikle memikle mi bir şey yapmak lazım?
Yok yok bandaj.
Ki, kemiğimi değiştireceğim abi.
Hayır <laughs> gerizekalı, kemikten dikme yapıp saracaksın işte sağlam tutsun diye.
Normal bandaj var mı bandajım, vereyim mi?
Ee, bakayım. Yok hayır, itemler sıfırlandı ya.
Evet evet. Ay kırılmış çok kötü, al.
Bakayım gözüküyor mu?
Evet evet.
Gözüküyor mu?
Bakayım.
Bakalım.
Bak.
Oğlum ne çek ne
Oo.
Baktınız mı?
çektin lan?
Ne çekti lan şu karakter senden?
Ne çekti ya?
Hocam.
Hiçbir şey yok, ağlamasın.
Aa gelin gelin bunu yapacaktık doğru.
Dur bir yerimde sülük var.
Sürüyü ben attım.
Aldın mı benden? Teşekkür ederim.
Attım attım.
Dert dinlenir elli T L.
Mert.
Ben- Şey malzememiz yok galiba, gidip bulalım.
Var var buradaki odunları işleyin bak, şunları işleyin.
Hayır onu demiyorum. Şey katacak var mı?
Ha şeyi diyorsun sen.
Şöyle yakacak. Ben gidip onları arıyorum.
Oho. Hemen şunları kıralım.
Günaydın. Bende o kirazdan var, şey yok.
Günaydın.
Büyük ağaç lazım o zaman.
Tamam bak. Buldum.
Koru yaratmak için.
Kor yapayım mı?
Yap yap yapıştır ateşi yak sen. Odun kömürü de verebilir.
Simsiyah bir gecenin
Koyunu.
Mert.
yım yapayalnız.
Mert.
Ha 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 efendim.
Ah.
Ben bir şey, bir şey soracağım.
Ha.
Ne fotoğraf attın?
<clears throat> Yeni girdik oyuna. Daha oğlum.
Niye bu kadar taktın lan?
Geçen günkü aşamamızdayız zaten.
Bir şeyden korkuyorum da.
Tuğkan al.
<laughs>
<laughs>
Gel.
Atıyorum abi itemi yere.
Önünde ikisi de.
Ne lan o? Ha.
Önünde.
Bende yer yok. Bir saniye.
Hadi.
Şunları atayım da bir su içersiniz belki.
Hadi içir bizi.
Bu ne lan?
Aa!
Ha. Evet evet.
Hayır.
Nasıl?
Hayır.
Hayır.
Nasıl?
Oyunu bir dakika, oyunun bu kısmı tek oyunculu modlu.
Lan zaten.
Biz mal gibi bunun için mi uğraştık amına koyayım?
Lan niye uğraştık biz bununla bu kadar oğlum zaten?
Bir dakika dur, hiçbir şeye basmayın. Hiçbir şeye basmayın. Bu ne? Hayır ya.
Abi hayır dersen.
Abi.
Hayır. Ne oldu?
E ne yaptın?
Görüşürüz abi, biz sensiz gidiyoruz o zaman.
Biz Mia'yı kurtaracağız.
Niye evet mi dediniz?
Hayır
Hayır hayır
Yo.
da abi niye hayır dedin?
evet deme değil de
Bir de, durun bir
E nasıl oyunu nasıl
niye bu sonu kabul
ya.
bitireceğiz?
etmedik?
Bir şey söyleyeceğim. Niye evet dediniz ya?
Demedim ben bir
Demedik
Demedik abi,
şey.
demedik.
demedik demedik.
Sen deyince attı zaten bizim menüden.
Da sen
E tamam.
Hayır.
niye hayır dedin?
Oğlum niye evet diyeyim ya? Birlikte bitiremiyor muyuz bu oyunu?
Ama
Abi bu sence de fazla ideali yüksek bir duruş değil mi? Yani oyunu bitirmemiz gerekiyor bir şekilde.
Bir dakika durun ya, öyle şey olmaz ya.
sonuçta dört Mia yok diyorlar. Mantıklı.
Hayır, o, o şey değil miydi abi? Havalimanında beklersek kaçıyorduk.
Evet.
Ama beklemezsek bu sona geliyorduk. Yani o sonu zaten geçtik. Bu son kaldı sadece. Evet de sonunu görelim bari artık.
Ya gerçekten boşu boşuna mı oynadık bir daha?
Amına koyayım, boşuna geldik buraya tekrar ya.
Ama harbiden boşu boşuna. Bir dakika oyunum...
Bakın ama biz bir şu yukarıda bir üçgenli bir yer var.
<chuckles>
Oraya da gitmedik ama.
Boş ver. <chuckles> Tuğkan abi bir şey diyeceğim. Şunu alır mısın? Bak gel böyle.
Ne o ya?
Arkandayım. Oyunun başından beri eğer bir boss fight çıkarsa diye yemediğim bir iki yemeğim vardı. Bunları saklıyordum. Bunları senin yemeni rica ediyorum.
Şerefsiz, biz seni hayatta tutmak için götümüzden ter akıttık ya.
Çakal ya.
<laughs> Ne olur ne olmaz diye saklıyordum abi.
Tuğkan sen deva Tuğkan sen devam devam edeceksen ben şunları da sana vermek istiyorum.
Şunları yersen.
Ya açıyoruz da bir şey söyleyeceğim.
Onu tekrar açabiliyoruz mu bu menüyü?
Çok saçma bir durumdayız şu an ama ya.
Yani takımın medya olarak.
Abi bütün itemleri al ve git.
Ben de size sakladığım bir şeyi göstermek istiyorum.
Bizi orada temsil et.
Ne?
Hayır hayır.
M P beş çıkarıyor değil mi? <laughs>
Ne?
Attım yere kasenin, kesenin içinde.
Altın dolu kese.
Hayda bu ne?
Ben de tek başıma sıyrılıp zengin olma hayaliyle yürümüştüm. Ama siz zengin olun bari.
Yakışmadı, yakışmadı. <chuckles>
Ee,
Ben ekip için çalıştım.
reis şunları da al.
Hiçbir şeyim yok.
Bak.
Arkadaşlar bence
Bak nasıl bak şimdi bandajları görüyor musunuz?
Hadi oradan lan. <chuckles>
bence öyle bir oyun muhabbeti yok ya. Yani sinematik falan mı girecek? Ne olacak? Anlamadım.
Abi git ve bizi orada temsil et.
Ya yanlış bir şey
Evet.
Hadi abi.
yapıyoruz.
Yiyeceklerin hepsini.
Hissediyorum.
Hadi abi.
Git. Bandajları aldın mı?
Yanlış bir şey yapıyoruz. Bak basıyorum.
Bas. Bu arada biz e, şey yapmak zorunda mıyız?
Aa bir dakika, siz de oynuyorsunuz zaten.
Evet. Evet.
Ulan üstümüzü boşalttık ya lan, neyse.
<laughs> Ya yapma Cücü Tuku Tuğçe. Yapma.
Ha, Juju Tuğçe ne yapıyorsun abi?
Ne yapıyorsun?
Tuğçe, ooo.
Oha! Abi iyice itici olmaya başladı diğer yayıncılarla dalga geçeceğiz diye.
Evet, evet bu arada.
You're gonna miss them again.
Daha da yapmayalım bence.
Ya daha önce de öyle sanacaklar.
Mia, where are you?
Ya.
Hadi.
You'll stay here with me
Benimle kalırsan
Aa.
bunu mu istiyorsun?
again.
Ulan senin için yüz elli milyar insanı yaktım.
Is that what you want?
Oh, no, no, not again.
Evet.
Oh.
Vay yeniden olmasın diyor lan. O ne demek?
Ne o ya? Ben anlamadım ya. Oyun
Bileyim.
Just tell me what happened.
niye böyle bir şeye döndü ya? Belki de bitiyordur oyun ya. Bu arada şey yok. Oyunda mutlu mutlu mutsuz son diye bir şey yokmuş ya.
You cured me. You gave me back hope.
Bana umut verdin.
Benim için savaş.
Tatları ve kokuları duyabilirdim.
I could taste and smell again.
Kusmadan yemek yiyebilirdim.
I could eat without throwing up. Those were the best six months of my life.
Aga be. Nasıl ya?
And you were by my side the whole time.
Hayatımın en iyi altı ayı mıydı?
Nasıl ya?
Bir korkacağız gibi hissediyorum ya.
Doğum günü pastası.
But Jake, I feel it coming back. I'm afraid of it. I lived, but felt dead. I can't go through all that again.
Ne?
I can feel the same grip on my throat. I, I can't swallow or breathe. Seconds stretch into hours, and, and, and I'm just waiting.
O siktir.
I'm just waiting to die. Every patient of a Molocore became a walking time bomb. Everyone was infected. Everyone. Even you.
Mia.
<laughs>
<laughs>
Hayatım.
You left me here.
Oo, duşa mı girdin bebeğim?
You left me alone to die.
<laughs> Ay.
Sevişelim mi?
You wanted to save me again, but what will the price be this time, Jake?
Ha, ölüme bıraktım diyor. <laughs> Durun bir.
Ne diyor oğlum bu kadın?
What will you sacrifice this time?
Oğlum da ne yapmışız?
Hadi. Salatalık yer misin?
Ben içeri al.
Salatalık yer misin? Salak.
Aa. Ben şey diyeyim, bebeli yerdeyim. Yani aa.
Ana!
Basmışlar.
What the?
Lan.
What happened here?
Baskın yemiş.
Lan.
Everything we do makes
Adamın taşşağa bak amına koyayım, ceviz gibi.
<laughs>
the tribe suffer.
<laughs> İlk baştaki.
Gördüm ya.
Ben ay ne cevizi matara amına koyayım.
<laughs>
Yok lan o bir şey kabuğuyla şey yapmış, koruma yapmış.
Diyalog geldi.
Sırlarını sızdırdım. Tanrım, kitabım yüzünden mi?
Oh my god.
Hangisine basıyor?
Kitabım yüzünden mi dedim ben.
Is that because of my book?
It's easier not to remember, isn't it?
Hindistan cevizi küçük bulmuş ama.
Do you even remember how you got here?
Tak ne?
Of course I do.
Evet, beraber tekneyle geldik buraya.
By boat. With you. We put up a tent and...
Emin misin?
Çadır kurduk.
Are you sure?
Yes, I am sure.
I... I don't understand.
How long have you been here?
Ne zamandan beri?
I... Mia... You know I can't remember. Just tell me.
Bir boklar oluyor ama hadi bakalım. Aa, çocuğumuz var. Bak görüyor musun? Level design ne kadar şey yapmış bile.
Level design bayağı kaliteli.
Level design şu an hani bu aslında böyle bir konsept gibi ama aslında sıkılmış.
Weeks passed.
Haftalar geçti, ilaç bulacağından emindin.
You were certain you would find the cure.
Mia'ya ilaç bulmak için
Everyone lost hope.
yapayalnız kaldın.
Ha evet, dünyayı da o yüzden mahvettik ya Mia'ya ilaç ararken.
Time went by.
Aha.
You were all alone.
Önüne geçsem gölge düşecek mi?
How long can you survive on your own? How long can you live with the deaths of millions on your conscience?
Oğlum biz galiba insanoğlunun katiliyiz ha. Net yani.
E öyle zaten.
Yani net yani hani o kesinleşti şu an.
bin iki yüz U T C Thursday. Allah Allah.
Dur bir dakika, bunu basarak ilerletiyor muyuz? Ne yapıyoruz? Niye yürümüyor ya? Aha.
Neye bastım ben, kayboldum.
Order kırk iki.
No
Yeniden başlamak mı?
Ha. Hayır, ileride notlar var.
Durun lan.
Maybe it'd be easier to just push it all away.
Onlara gelin. Notlar var duvarda.
Belki de kendinden bundan uzaklaşmak daha kolay.
Forget.
Unutmak, yeniden başlamak.
Start again.
Jaguar.
The biggest cat in the world.
Aa, hayvanların bilgilendirmesi.
Lan bu zaten oyunun başında da vardı ya. Benzeri.
Evet. Aynı şeyler.
Tamam. Mia, arka odada mısın?
Ana bu bizim ilk çadır değil mi işte?
Evet, ilk çadır ama burada bir etkileşim yok. Var da bir...
Onun yatağına gidek. Yatağına gidek. Aha bak telsiz var yatakta, gördün mü?
Aha.
Aa, telsiz var. Aha, telefon oldu.
Aha, U T K.
Aha. U T K.
Jake? Please answer, Jake.
Aha.
I need you here, Jake. Please. I... I need you to do this for me. Please. Please, I can't. I can't stand it.
Ne oldu ki lan sana? Bize ulaşamadı mı la? Ana.
Aha, oyuna girdik.
Ulan cevap vermemişiz. Ha bu şey dinledik değil mi?
İlerliyorum koridorda.
Lan bu Outlast'taki yerlere benziyor ha.
Bu sesli mesaj bırakmış.
Hastane.
Geliyormuş şimdi hasta, böyle üzerimize koşuyormuş. Saldırıyormuş.
Şeydeki Resident Evil'daki gibi değil mi? O da mı yaydı?
iki yüz on beş.
Aha.
Ana şişme botu.
Aa, Mia.
Hani?
Nerede lan?
Ana.
Onun içinde işte.
Mia? Are you... What happened?
You didn't listen, did you?
Ne oldu?
I... I don't understand. Why are you here?
I told you already. I begged you to end it, but you didn't listen.
Ya bir sadede gel lan.
You never do.
Was it worth it?
Allah Allah, değer miydi falan diyor ya.
Did you get what you wanted?
Ne diyoruz?
Oğlum a- adam mı hasta etti ki bizi?
Bakayım.
Şey biz derken biz mi hasta ettik kadını?
Ee, bu arada ilacı, ilacı aldık, ilacı aldık.
Yes.
İlaç bende.
İlaç bende dedim ben.
I have the cure, and now I know where to find you.
Tamam.
Then go. What are you waiting for?
Murat abi hoş geldin. Yeni başladık ya. Ama bitiyor oyun yani.
<laughs> Nasıl?
Ne oldu şimdi, dur.
Çıkacağız herhalde buradan.
Hadi dedi o zaman, neyi bekliyorsun, git dedi. Kapıdan çıkacağız.
Hmm,
Tamam çıkalım.
gidelim.
Çıkıyorum.
What?
Biz şimdi tek mi ilerleyeceğiz bundan sonra?
<laughs> Arkadaşlar attığınız her şey yerde duruyor değil mi?
Evet. Evet. Ben alayım onları.
Tamam ben şu altınımı alayım da amına koyayım.
Senin altını ben de alayım.
<laughs> Başkası.
Aa, itemleri bir şey yaptık mı?
Dupladık.
Dupladık itemleri.
Ee, duplandı şu an yere attığımız her şey.
Lan Mia sonunda işe yaradın lan.
<laughs> Oğlum bir şey söyleyeceğim bak, harbi fight might bir şey olabilir ha. Ama neyle fight atacağız ki?
Ben tırsarım.
Durun şimdi dur.
Ben tek başıma girmem.
Dur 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 bir dakika, göreve bakalım. Aç görevi. Ee, gel sol üstten yapılacak. Hava, yardımı havaalanında bekle. Havaalanına dön. Havaalanına dönmemiz lazım.
Zı- Bulmayacağız bir şey. Nereden açıyordun görevleri? Neye bastık?
Hay bak neye bas? Yukarıdaki tiklere gel. Diyor ki sağ yanda Mia'yı bul görevindeydik biz. Onun üzerine çizik atıldı. Yardımı havaalanında bekle yapmıyorduk. Şu an havaalanına dön seçeneği geldi.
Ee,
Havaalanı...
Tamam.
havaalanının konumu neresiydi?
Ee, havaalanının konumun şey. Aa oha. Uzak lan. yirmi üçe yirmi sekiz.
Yo değil uzak.
yirmi üçe yirmi sekiz. Hangisi yirmi üç, hangisi yirmi sekiz? Dur bakayım.
Üstteki yirmi üç, yandaki yirmi sekiz olacak yani.
Hayır lan dur.
Eğer öyleyse.
East değil mi sağ taraf? East yirmi sekiz.
Evet.
Hayır dur lan. Altını al abi ya. Siktir et altını mı?
Tam E V yirmi sekiz işte. East West yirmi sekiz.
Aa bir şey oldu, oyun gitti.
Evet, karardık.
Ne oldu? Bende gitmedi.
Karardı.
Karardı, bende de karardı.
Ben kararmadım.
E bende de gitmedi.
Dur dur.
Tower, come in.
Karardı.
Tamam gittik gittik.
This is Jake Higgins.
Ben havaalanına gittim.
Nasıl?
Değil mi?
I got it.
Ben de gittim.
Biraz ayrıl oradan. O mekandan ayrıl.
I got what everybody's been looking for.
Ha ana.
Did I hear you correctly?
Ayrıl, buraya kadar gelmiştim az önce.
Say again, over.
Yes. Yes, you heard me right.
Tamam bende ilaç var. Amına koyayım zaten bu ilaç bütün dünyayı öldürmedi mi ya?
I have the cure.
E burası bir dakika, radyonun başındaydık.
A, a cure? My God, are you certain? I'll send somebody right away. You know how hard it is to get permission these days?
Luniz hoş geldin.
Kapı çaldı, geliyorum hemen.
Is this really over?
Just hurry.
Vallahi ne yaşadığımızı ben de anlamadım. Anlayacağız inşallah.
I wanted to say goodbye to you.
You think I'm still waiting for you?
Ana Mia ile yan yanayız lan. Ne yapıyorsunuz? Buna inanmam gerekir.
Evet lan.
Bilmem çok zaman. Evet gerçekten sa- gerçek savaşçısın.
Tamam.
Gerçek savaşçısın ya.
Yes, you're a fighter.
You know, you could always come back to me.
I really hope that this won't be necessary.
Uçak geldi.
Hey, Mia.
Aa.
Elveda mı?
Aa.
Sağ ol diyeyim bari.
Thank you.
Goodbye, mi amor.
Ha? Mimar. Oğlum biz ağır şizofreniz ha.
Evet evet.
Lan Mia yok mu aslında? Ne?
Mia aslında hiç yokmuş arkadaşlar.
Nasıl ya?
<laughs> Chat'teki herkes nasıl ya? Ne oldu ya?
Şimdi ne oldu? Evet ne oldu? Anlatır mısınız? Ben anlamadım.
Ya benim anladığım kadarıyla Mia zaten yokmuş.
Ne oldu?
Yani ölmüş.
Yani öldü. Evet.
Biz ne yapıyoruz? Kendi beynimizde mi yaşadık bunları? Sürekli kurtarmaya çalıştığımız için hep ne yaptık bilmiyorum ki.
Vicdanımızı rahatlatmak için falan mı şey yaptık ki acaba burada takıldık bu kadar?
Devamı var diyorlar. Nerede var devamı?
Nasıl devam var ya?
Oyunun bir şeyler anlatmak istediği de çok yapamamışlar demiş. <laughs> Çok yap.
<laughs>
Ben Space'e bastım. Oyun bitti ama.
Nasıl ya?
<laughs> Mia aslında ölmüş. Biz de malak gibi aynı şeyleri yapıp duruyoruz anladığım kadarıyla.
Ee, biz aslında Mia'yı kurtarmak için bu sefer dünyayı kurtarıyoruz gibi bir şey. Çünkü ilacı buluyoruz aslında.
Dünyayı kurtarıyor mu?
Evet.
Ha.
Kurtarıyoruz, kurtarıyoruz. Eğer bu şu an günümüzse ee, ki öyle gözüküyor. Biz Mia'yı kurtarmak için sürekli çabalarken aslında şu an gerçekten cure'u bulduk yani, değil mi? Anladığım o.
Evet, ben de öyle anladım. Bilmiyorum. İnşallah öyledir.
Ya da bulduğumuz panzehir Mia'yı öldürmüş. <laughs> Artık bu oyunun niye sonunu anlamadık biz ya?
Ya şimdi benim bildiğim, ya benim en başta tam Atakan anlattı.
Sen bir sen bir, bir Atakan buna gitme. Bu yayının başında o yüzden güldüm Mert'e. Atakan gidip oyunun sonunu anlatmış ama demiş ki aslında hikayenin içine tam girmediniz, okumadınız demiş bazı yerleri.
Aha. Evet, siz okumadınız demiş.
O yüzden de ha Mia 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 <laughs> o yüzden bütün olayı Mert'e anlatmış.
Ya Mia'nın öldüğünü biliyordunuz dedi.
Anlat bakayım ne anlattı sana.
Ya bizim buradaki olay şeymiş. Biz şizofrenmişiz. Şizofren olduğumuz için de Mia'nın tedavisini bulmak için uğraşa uğraşa artık böyle bir ortam yaratmışız kendimize. Her şeyi aslında biz kurup baştan sürekli burada başlıyormuşuz. Yani bizim olayımız full burada dönüyormuş. Buradaki her şeyi biz yapmışız. Atakan'ın anlattığına göre.
Şey, araştırma şeyleridir vesairedir falan filan.
Aha, onların hepsini biz kurmuşuz zaten. Bayağı burada takılıyormuşuz biz.
Bak biri de şöyle bir şey yazmış. Bilim adamları bir ilaç üretilmesini istiyor. Ama bu ilacı üretebilecek tek kişi var, o da Mia'nın kocası abi. Yani biziz. Ama Mia'nın kocası Mia ölünce delirmiş. Devlet de böyle bir oyun kurmuş ve bunu yaşatmış adamları. Aslında Mia için aradığı devlet diğer insanları kurtarmak için. Ha yani bu arkadaşın yorumu da şöyle. E, bunu yapabilecek tek adam bu. Ama bu aslında devletin bir oyunu.
Evet.
Sürekli burada...
Onu zaten bir yerde duyduk. Onu duyduk oyunda.
Evet. Yani biz Mia'yı kurtarıyoruz sanarak bir şekilde ilacı bulduk yani şu an. Ve insanlığı kurtardık ama Mia ölmüş zaten çoktan.
Ve bu bizim ilk deneyişimiz değil. Yani biz bunu sürekli denem denetiyorlar bize. Anladın mı?
Ama bunun içinde şöyle bir trik var. Bence konuşulan konuşmalarda hep o vardı. Biz bir yandan da Mia'nın ölümünden sorumluyuz ve diğer insanlardan da sorumluyuz. Yani bunu biz yapmışız. O vicdan azabındayız. İnsanları öldürmüşüz. Mia'yı öldürmüşüz. Ama devlet de diyor ki bunu asacağımıza, bu herif biliyor bu işi. Bunu bir dünyaya sokalım. Habire dönsün dursun ve gerçek ilacı bulsun. Hikaye bu yani. <clears throat> Mia hasta olduğu dönemde ilaç yapmışız. Hem Mia'yı hem de yüz elli milyon kişi öldürmüşüz. Devlet de bizi buraya kapatmış. Doğru ilacı, ilacı bulabilmemiz için sürekli başa alıp denemeler yapmışız. O kampların hepsi bize ait. Aynen öyle. Bütün hikaye bu.
Aynen öyle.